Bugün gezegendeki en hızlı yiyicilere tepki vereceğiz.
Vay, onlara bir bakın.
Bu çocuk ve bir tavuk bacağıyla başlayacağız.
Vay be.
Aa, bu oldukça hızlıydı.
Bu hızlı bir yiyiciydi.
on üzerinden on. Yok canım.
At gibi bütün elmayı yiyecek mi şimdi o? <laughs> Bütün bir elmayı yiyebilecek türden birine benziyor.
Bu sağlıklı değil. İnanılmaz ailedeki adama benziyor. Bay İnanılmaz elma yemede iyiymiş. Bu adam yüz Oreo'yu ne kadar çabuk yiyebileceğini görüyor.
Kusardım.
Önce tüm vanilyaları nasıl yediğine dikkat et.
Vanilya daha iyi.
Katılıyorum, dövüşmediğimize sevindim. Sana yumruk atmak zorunda kalırdım. Hepsini on beş dakikadan kısa sürede yemiş olması umurumda değil. Önce vanilyaları yemesini önemsiyorum.
İyi iş. Bütün sütü de içti. Kemikler için iyi.
Bu çiğ soğan yeme alanında bir dünya rekoru.
Aman tanrım.
Aa, adamı.
Onu bir elma gibi yiyor.
Yok canım, ha yüzüne bak, ne yapıyor? Bu da ne demek? Aa, bir dünya rekoru kırarken ağzının içini göstermek zorunda mısın? Aa!
O ağlayınca dayanamadım ben de.
Bu etkileyiciydi. Hadi Matt Stonie, gel ana kanal videomuzda ol. İşte bizim Matt altı Whopper yiyerek başka bir dünya rekoruyla döndü.
Bunlar çok büyük. Whopper o kadar büyük mü sence?
Kimse bilmiyor çünkü kimse Burger King yemiyor.
Evet, herkes Beast Burger yiyor.
Hey, hadi gidelim.
Hey.
Kimsenin bunu yaptığını görmedim.
En hızlı sosisli çekimi. <laughs> Ne?
<laughs>
Ne? Dur.
Bu gizli Glubbers.
<laughs> Ne?
Burası Florida olmalı.
Bunu daha önce hiç görmedim.
Bunu hiç görmedin mi?
Hiç görmedim. Yani bugün çarşamba. Kileri açarsanız bir kutu Pop Tart görürsünüz.
Herkes yaşamıştır. Yiyecek tek şey bu.
Annem alışverişi yapmamış. Bakalım ne kadar hızlı yiyorsun.
Sadece çok korkmuş görünüyor. Biri onu zorluyor gibi sanki.
Doygunluk yüzünden rehine durumu gibi görünmesine neden oluyor.
Aa, bu iyi bir teknik anlaşma. Onu ikiye katlayacağız. Hepsini boğazından aşağı ittireceğiz.
Aa, bunu aklımda tutacağım. Eğer bir sabah uyanırsam ve adamım gerçekten birkaç kilo saf yağ almak istiyorum dersem bunu başarmak için kullanacağım. Bu normal bir yiyiciye karşı profesyonel bir yiyicidir.
Tamam, bu yüzden onu önden başlattı.
Eğer anlamadıysanız soldaki profesyonel yiyici, sağdaki de normal bir yiyici.
Tek nefeste yedi hepsini.
Bu harikaydı ama ben Joey Chestnut'a karşı dört normal yiyici istiyorum. Buna sonra tepki veririz. Tamam. Hayır. Ya onu oraya sokmak üzere olduğunu zannettim.
Ellerini kullanıyor.
Arka plandaki o kız şey yapacak sandı.
Ona bir bakar mısın? Sanki tamam sen artık git.
<laughs>
Bunu benim önümde yapma. Burada çalışmak zorundayım. Neden böyle yiyor bu adam?
Evet.
<laughs>
Hmm, bu çok lezzetliydi. Çok iyiydi.
Çok lezzetliydi.
Gerçekten.
kırk beş saniyede bir düzine çörek yemek.
Öncelikle bu delilik. İkincisi çok Furious Pete klibi yaşadık. Furious, eğer buradaysan akşam yemeğine gidelim dostum.
Hey, bizimle yemek istiyorsun. Yavaşça lütfen.
Hayır, hayır, hayır aslında eğlenceli olurdu çünkü otururduk o yerde ve sonra işimiz bitti.
Evet, hey Bob, hadi Bob. Simit yiyor, şuna bak.
<laughs> Bu adamın kim olduğunu bilmiyorum.
<laughs>
Hangi rekoru denediğini bilmiyorum ama seni alkışlayayım Bob.
Bob, neden bu kadar çok simit yiyorsun?
Hey Bob, adını bardaklarına yazdırdı. Benim bile bardaklarımda ismim yok.
Bu Bob'ın dokuz dakika otuz saniyesini aldı.
İyi iş Bob.
Evet, yoksa bu Matt Stonie takdir videosu falan mı?
<laughs> Matt Stonie, dostum o videodaki reklam gelirinin bir kısmını istiyorum diyecek.
Evet, hadi çocuklar, bu delilik. Bir dakikadan kısa sürede yedi hepsini.
Bu klip henüz abone değilseniz olmanız gerektiğini hatırlattı.
Ol!
Başka bir elmas oynatma düğmesi almamıza bir milyondan biraz fazla abone kaldı. Bu çocuklara yardım et.
Olun! Olun!
Ah, bunu izlemiştim. Adam da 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 da.
Tamam, işte sorum. Bunu yemek mi sayıyoruz?
Onu resmen kırıyor. Şu hale bak.
Chris.
Ne?
Bu çok komik.
Av.
Komik olduğunda soru sorma. Aa, Joey Chestnut.
Bizimle yediği pizzadan daha küçük olan pizzayı <laughs> yiyebileceğini düşünüyor musun gerçekten?
Aa, dünyanın en büyük pizza dilimini yedikten sonra bunu izlemek gerçekten üzücü.
Aman tanrım. Şuna bak, yağla kaplı ezerek yiyor. İnsanların yemek yemesini izlemekten nefret ediyorum. İğrenç.
Ya bu benim için büyüleyici. Aa hayır, mavili adam Joey seni yendi.
Evet.
Söz konusu yemekse Joey Chestnut'ı yenemezsin.
Denedik. Aa, spagetti. Bir bilgi. Spagettiden nefret ederim.
Ne kadar katılmadığımı göstermek için klibin kalanında konuşmayacağım.
Biliyor musun? Senden bıktım. Yani buraya geleceksin ve önümde böyle davranacaksın ha? Bence spagetti konusundaki tutumun çok normal. Hiçbir şey söylemeyecek misin? Ekranda Victory Royale yazısı var ve buna da tepki vermeyecek misin yani? iki bin yirmi bir Fortnite. Bir şey söylemek istemiyor musun? Vay, çok değiştin Jimmy. Gerçekten değiştin. Sen bir zamanlar tanıdığım kişi değilsin. Hey şuna bak, milkshake içmek üzereler.
Nasıl oluyor da milkshake'leri iştah açıcı gösteremiyorlar ha? Bu muhtemelen dünyada bunu içmesem de bir şey olmaz diye düşündüğüm ilk milkshake olacak.
Çünkü onu bir kovaya koymuşlar. Kim hortumlu bir kovadan bir şey içmek ister? Oo, hortumlarla içiyorlar, hale bak.
<laughs>
Bir pipet veya kepçe.
Aa, kepçe kullanabilirsin ama.
Ha, onun ne olduğunu bilmiyorum.
Bir kepçe dev bir kaşık gibidir.
Ve ayrıca umurumda değil.
Hey bak, Badlands Chunk, buna hazır mısın?
Oh.
Jimmy hayır, o bütün okyanusu içiyor.
<laughs> Hayır dostum, dur.
Ho ho ho. Aman tanrım, şuraya bak.
Hayır.
National Geographic görüntüleri takip ediyorum.
Hayır. Dostum dünyayı yok edeceksin. Tamam, herkes izleyicilerimiz beş yaşında sanıyor. O yüzden yetişkin erkek konuları konuşalım.
Tamam, tıraş.
Aa, vergiler.
Vergi ödedim.
E, ben de vergi ödedim.
Ödemedim. Ödememeye devam ediyorum.
Yeni ortağa ihtiyacım var. <laughs> Dev bir kurabiye yiyor.
Sanırım üstünde çikolatalar var ve kakaya benziyor. Oo, o onu kaşıklıyor sanki. Bu kağıt üzerinde kulağa hoş gelen şeylerden, ancak anında pişman oluyorsunuz.
Yani ben kurabiye yemeyi sorun etmez.
Biraz acı çekiyor gibi görünüyor.
on yedi dakika.
Bir dakika. Orada hala kurabiye var.
Aa, bu...
Hey dostum, tabağını bitir. Peki bu sefer görmezden geldim. üç yüz elli paket Pops Rocks mı?
Pops Rocks mı? Tekrar söyle.
Pops Rocks.
Onu dört K yakaladım.
Gidiyorum, gidiyorum.
Tamam anladım. Pops Rocks'a tepki vereceğim. Matt Stonie'nin kendini cezalandıracağını kim bilebilirdi?
Gerçekten acı çekiyor gibi görünüyor.
Aa, dur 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 dur.
Aman tanrım.
Kes sesini, burada Rocks Pop dinliyorum.
Bunun harika bir fikir olduğunu düşündüm ama tadının bu kadar kötü olabileceğini beklemiyordum.
Tadı kötü müydü? Kimin aklına gelirdi ki bu?
üç dakika içinde iki kilo biftek.
Bu neden güvenlik kamerası görüntülerine <laughs> benziyor? Kalitesi çok düşük, çözünürlük çok doygun. Elleriyle bir tabak et yediği gerçeği de öyle. Şöyle hey, bu büyük bir kalzon.
Hey, güzel tişörtmüş.
Supreme tişörtü esnetmesi gerektiğini söyleyecektim. Güzel tişörtlerini esneten insanlar aptaldır.
Doğru.
İnsanlar...
Tamam.
Bu çok iğrenç. Asla bu kadar yiyemezdim.
Ha, birkaç ısırık gibi yersen iyi görünüyor ama...
Tamam, onlar iki kişi. Sence biz ikimiz bunu...
Sadece bir kez seninle takılmak istiyorum. <laughs> Chris'i topun ağzına koyacağım. Bu adamla anime izlemeye çalışıyorum.
Tamam, peki.
Onunla Yu-Gi-Oh oynamak istedim ve Chris'le ne zaman takılmak istesem o her zaman meşgul. Yorumlarda onu suçlayın.
Bir çocuğum var benim.
Kardeş zamanı istiyorum.
Evet, Don şüphesiz iyi bir yutucudur.
Annen de öyle dedi.
<laughs> Az önce şüphesiz iyi bir yutucu olduğunu mu söyledi? Profesyonel yeme tabiri mi bu?
Evet, yani yutmada iyidir. Profesyonel olmak gerekir.
Aa!
Boğazından aşağı çok yemek iniyor.
Aa!
Yutmada iyi olman gerekir.
Tamam, yüz dolarlık Kentucky menü challenge'ı.
Vay be.
on iki bin kalori.
Hey, K F C yemeği özlüyorum. Uzun zamandır orada yemek yemedim. Biliyor musun, erkek erkeğe bunu yapabiliriz. K F C'ye gidelim.
Ha, ben diyetteyim dostum.
Aa, tanrım.
A- az karbonhidrat yemeliyim. Bu benim için çok zor.
Aa, az karbonhidrat yemeliyim.
Gerçekten. Hey bak, az karbonhidrat yemem gerekiyor. İstikrarlı bir enerjim var, tamam mı? Buna dikkat ediyorum. Dur biraz. Videonun artık sonlarına geldiğimi fark ettim ve epik bir şey olmadı. Epik yeme videosu.
on beş Big Mac lütfen.
Affedersiniz.
on beş Big Mac lütfen.
Tamam, daha iyi. Devam edelim.
Evet, bu epik yemek değil mi?
Öyle mi?
Oh, <laughs> ha, nereye gidiyorsun diye düşündüm.
Oh. Hayır, bunun... Hey, harika, bunu bırakın. İşte başlıyoruz. Destansı yemek saati geldi.
Tamam. Oo, hayır.
Ne?
Oh, o peynirden nefret ediyorum. Gerçek peynir değil. Bu iyi değil. Yine bu adam. Kim bu adam böyle?
Bu adamı tanımıyorum. Bu Matt Chestnut mı?
Bence bu Joey Stoney. <laughs> Bu kadar çok Big Mac yemesi mümkün değil bunun.
Biraz yavaşladığımı söyleyebilirsin.
Aa, gerçekten mi?
Terliyor, hale bak.
Yavaşladığını hiç anlamamıştım.
Duştan yeni çıkmış gibi görünmüyor mu? Bir insanın bu kadar çok Big Mac yemesi mümkün değil.
Yani... Hey, aynı şeyi şu challenge'da da yapmıştı.
Evet. Oo, salatayı sona mı sakladı?
Marulları sevmediği için mi yoksa stratejik mi?
Stratejik. Joey Salads'da her şey stratejik.
Tamam.
Yani... <laughs>
Ve hepsini yedi. <laughs> Az önce Joey Salads mı dedin? <laughs> İyi, tamam. O zaman bitirelim. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşürüz.